iki bin yirmi iki üretim yılı gübre,
Mazot desteklemeleri ödeniyor.
ülkemiz,
İlimiz ve ilçemizde tarımsal faaliyetlerde bulunan ve iki bin yirmi iki üretim yılında çiftçi kayıt sistemi için kayıt yaptıran çiftçilerimize mazot, gübre destek ödemeleri yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma günü saat on sekizden itibaren T C kimlik son rakamına bakılmaksızın bütün çiftçilere tek seferde Ziraat Bankası kartlarına tanımlanacaktır. Hesaplara tanımlanan mazot, gübre destek ödemeleri deprem bölgesi olan on bir ilimize nakit olarak, diğer yetmiş ilimize sadece mazot ve gübre alımında kullanılmak üzere kartlara yüklenecektir. Çiftçilerimiz tanımlanan kartlarla Ziraat Bankası üye işyerlerinden sadece mazot ve gübre alırken kullanacaklardır. Geçtiğimiz Kasım, Aralık ayında hububat ürünleri için banka tarafından sıfır faizli kredi kullandırılarak tanımlanan gübre, mazot tutarları yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma günü saat on sekizden sonra hesaplarından mahsup edilecektir, çiftçilerimize duyurulur. Haberleri takip etmek ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.